Selamlar sevgili gönül dostlarım, nasılsınız? Sevgili Tarot Dergahı gönül dostları, selamlar olsun hepinize. İyi misiniz? Hepiniz hoş geldiniz ekran başına. Ben de hoş buldum. Evet sevgili arkadaşlar, sevgili gönül dostlarım. Bu güzel sonbahar gününde böyle güneş de e, açmışken, şu güzel havada sizlerle buluşmak istedim. Güzel taptaze şöyle içimi açan şu güzel çiçekler eşliğinde bir kahvemi aldım geldim. Sizle birlikte içmek istiyorum ve kısa bir sohbet yapmak istiyorum. Bir merhabalaşmak istiyorum ve arkasından da siz sevgili gönül dostlarım, Tarot Dergahı'nın bu kıymetli gönül dostları neler yapıyor, hayatlarında neler oluyor. Burada şu takıldı bana silerken böyle bir ip şeyi kalmış. Ve dolayısıyla sizlerden haber almak, sizlere Yüce Hakk'ın izniyle bana ne akarsa anda ben de size onun e, bana akana kanallık etmek için sizlerle tekrar burada buluştuğumuza çok seviniyorum, çok mutluyum. Şükürler olsun ya Rabbi, ya Hak ve Hak ve Rahman ve Rahim olanın adıyla Biiznillah buradayım ve sizlerle birlikte bakalım ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Sevgili gönül dostlarım, ne yapıyorsunuz? Tarot dergahı size diyor ki bu beyaz panona ne yazmak istiyorsunuz? Tam bunun yazma vakti ve zamanıdır. Kimi seviyorsunuz? İsmini yazın. Hangi işi seviyorsunuz? Hangi işi yapmak istiyorsunuz? Yeteneğiniz ne? Niçin yaratılmışsınız? Neye hizmet ediyorsunuz? Yapmak istediğiniz iş ne? Sesin güzel mi? Bir enstrüman mı çalıyorsun? Yap o zaman, çek video. Bunu YouTube izleyenlerine bu dünya mecrasında mahrum bırakma. O güzel sesinden, o gitarın tellerine dokun ve bir şeyler yaz. Mutlaka bir sürü sözler vardır, cümleler vardır. Senin söylediğin, sevdiğine, sevdiğinin sana söylediği vardır. Ona bir şarkı yap mesela. Ona bir video çek. Resim yeteneğin varsa hayalini resmet. Şiir mi yazmak istiyorsun? Hangi işi yapmak, kolektife mi hizmet etmek istiyorsun? Bütüne mi? Zaten yaptığımız her işle biz zaten bütüne hizmet ederiz sevgili arkadaşlar. O yüzden zaten işte ben çok sevdiğim Tarot rehberliğimi, kişisel gelişim iletişim eğitmeni oluşum, bir tarolog oluşum, astrolog oluşum. Ne yapıyorum? Bunlar çok sevdiğim şeylerdi ve bunları yaparken ama burada da bir dünya mecrasında bu şekilde kendime e, sevdiğim işleri yaparken ne yapıyorum? Kolektife bir hizmette bulunuyorum. Hem ben kendimi gerçekleştirirken hem size de kanallık etmiş oluyorum. Belki sizler de burada kendinize göre haktan akanı akıtırken siz de kendinize bir e, ne yapıyor olacaksınız? Feyiz alıyor olursunuz veya olmazsınız. İlle de almak zorunda da değilsiniz. Çok nötr de dinleyebilirsiniz. En güzeli de odur. Çünkü çok nötr dinlediğiniz zaman e, size gelecek olan çok daha net gelir. O böyle nasıldır biliyor musunuz? An gibidir. Zınk diye böyle bir hemen bir yıldız parlar aklınızda. İşte bir keşiftir o, bir kendinizi buluştur. Ha, işte ya ben bunu nasıl bugüne kadar fark etmedim dediğiniz şeylerle karşılaşmış olursunuz. Farkına varmanız, vakit zaman gelmiştir çünkü. Onun farkına varırsınız. İşte üçüncü göz dediğimiz sezgi yeteneğimizin farkına vardığımızda, üçüncü gözümüzü dinlediğimizde, üçüncü gözümüzle dinlediğimiz zaman hakikatten, haktan olan, Rab'tan olan, Rab'tan bize akan, e, lütfettiği, akmasına izin verdiği, akan o sezgileri, sezgi gücümüzle üçüncü göz kanallarıyla alıyoruz. Bu bizde ahenk ve uyum oluşturur. Ve unutmayın ki siz bir örneğin ben buraya aşk için oturuyorum. Ben aşka ve sevgiye hizmet ediyorum. Benim kanalım ilahi bir kanal, ruhsal bir kanal ve burada tarot okunuyor. Burada astroloji okunuyor. Burada kişisel gelişim, iletişim eğitmenliği yapılıyor. Burada e, tarot dergahı kendini gerçekleştirirken işte tarot dergahının sahibi, haşa benden önce tabii ki Yüce Hak buna izin verdiği için bu kanal kurulmuş oluyor. Burada size <clears throat> kanallık etmiş oluyorum. Şimdi çok uzun süreden beridir aslında kendi videolarımı da geriye dönük dönüp izlediğim zaman bakıyorum ki nasıl bir aşamadan nasıl bir aşamaya kademe kademe basamak basamak nasıl yol kat ettiğimin farkına varıyorum arkadaşlar.
Ve kendi çektiğim videoda daha sonra dinlediğimde Allah Allah, ben bunu ben ben nasıl söylemişim bunu, ben nasıl bunu bilememişim ya da ben nasıl bunun farkına varamadım dediğim şeylerle karşılaşıyorum kendim. Tabii anda biliyorsunuz akışa teslim olduğumuz zaman, kendimizi akışa bıraktığımızda işte o divine feminine dediğimiz, o divine feminine olabilmek, yani ilahi dişil, ilahi dişil olabilmek, ilahi eril olmak. Dolayısıyla o ıı, divine maskülen e, eril e, enerjinin ve dişil enerjinin kendini ikiz ruhuyla birlikte var olmuş olduğunun hakikatiyle tanıştığında tabii büyük şoklar yaşandı dünya üzerinde uyanışlarla. Biz bunun en belirgin sürecini e, iki bin yirmi, e, bunun öncesi de var tabii, iki bin on altı, iki bin on ikiler, iki bin on yedi, on sekizler, iki bin on dokuz, iki bin yirmiler, özellikle iki bin yirmi, hele hele iki bin yirmi bir yirmi ikideki kişinin kendi kendinin uyanışına, ruh ikizinin farkına varması ve uyanışıyla işte the power of the love, true of love, çok gerçek bir aşk, evrensel bir aşk, ilahi bir aşkla, gerçek hakikatli bir ruh ikiziyle, diğer yarısıyla işte bir elmanın iki yarısı olduklarının farkına varıp birbirini keşfeden bu kehanet uzmanları, bu kuantum uzmanları, bu akaşik uzmanlar, bu aşk uzmanları olduklarını kademe kademe nasıl bir ışık kahini olduklarını farkına vara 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 vara, aşkın binlerce dili vardır. Hangi dilden konuştuğumuz önemli. Hangi dilden konuşuyorsak işte onun mertebesini yaşıyoruz, seviyesini yaşıyoruz. Nasıl algıladığımızın yoğunluğunda da yoğunluk seviyesini yaşıyoruz. Hani nasıl ki çok üzüldüğümüz, üzücü olaylar yaşadığımızda ama aslında orada hakikat bize şunu söyler. Demek ister ki gerçekten mi yaşıyorsun acaba onu? Yoksa aslında sen öyle yaşadığını kendi kendine öyle düşündüğün için onu o derece, o yoğunlukta kendine, o seviyede, o mertebede, o derecede kendine yaşatıyorsun. Gerçeğin ne? Hakikat. Hakikatin ne? Kendinle yüzleş, kendinde kendi ahenkliğini yakalayabilirsen karşındakinin de ahengini yakalayabilirsin. Sevgili hakikatli gönül dostları, sevgili Tarot Dergahı'nın sevgili gönül dostları, Görüşemediğimiz şu süreç için tabii ki bu elimizde olmayan bir takım e, sebeplerle oluyor. Bunların hepsi çok güzel, e, bize öğretilen hayırlar değil. Adı üzerinde hayır. Hayır demekle başlanan bir şey. Hayır zaten olumsuz bir kelime. Ben şimdi bunu değiştirmeye niyet ediyorum. Burada Yüce Hakk'ın izniyle Yüce Hak'tan evetlere evet demeye niyet ediyorum. Ve evetlerle konuşmaya, hayatımızdaki bütün hayırları çıkarmaya niyet ediyorum. Siz sevgili gönül dostlarım da ekran başlığında kendiniz için arzu ederseniz, evet ben hayatımda hayır demek, hayırları çıkarmak istiyorum. Ben güzel işler yapmak istiyorum. Hayır işleri. Şimdi yan yana koyalım arkadaşlar. Güzel işler yapmak istiyorum. Hayır işleri yapmak istiyorum. Şimdi bana mesela bu şimdi bu aşamada bana şunu öğretiyor. Hayır işleri. Hayır. Haydan gelen hayır işleri zaten güzel olan işlerdir. Ama hayır olarak kullandığımızda biz neye bir şey istemiyorsak hayır diyoruz orada, değil mi? Hayatınızda evetleri çoğaltın arkadaşlar. Ve bir ruh ikizliği yolculuğunda mıyım? Rabbim bana bir kader, bir tekamül, bir yaşam, bir yaşam amacı. Benim bu hayattaki vizyonum ne? Nereye akıyorum? Niçin buradayım? Rabbim benden ne bekliyor? Hak beni niçin yaratmış olabilir? Ben bu evrende, bu evrensel büyük birlik içerisinde bana düşen nedir? Ben ne yapmalıyım? Yüce hakikate, hakikatine varmak için buradayız. En büyük, en büyük, en kıymetli hayat, yaşam amacımız, yaratılış amacımız öncelikle hakkı bilmek, Rabbi bilmek, bizi niçin yarattığını anlamak, bilmek, tabi istiyorsak bunu. Ben mesela kendi kendime özellikle son dönemlerde hep şunu dedim. Ya Hak, Ya Rabbi, elhamdülillah beni yaratmışsın. Niçin yarattın? Tabii kendimce cevaplar, sorular soruyorum, cevaplar akıyor. İçsel sezgilerim bana diyor ki hiç kimse ve hiçbir şey yaratılışta asla ve asla anlamsız değil. Asla önemsiz ve değersiz olamaz. Her şeyin, herkesin, yaratılmış olan her şeyin yaratılışta bir ahenk, bir uyumun, bir zincir. Bu zincir tabii şimdi zincir halka deyince böyle artık biraz ürküyor olduk. <laughs> İşte bir çiçeğin, bir ağacın dallarının birer yapraklarının teker teker Her biriyiz. Dolayısıyla o zaman bu ev koca devasa evrenin, evrensel olan evrenin gerçekte ben gerçekten bir kısmet dediğimiz yaratılışta bir ruh ikizim var mı? Bir kader arkadaşım var mı? Yoksa ben kendimi yalnız mı görüyorum? O zaman yalnız mı oluyorum? Ama her şeyden önce hak var, zaten yalnız değilim. Ama peki dünyada beşerde yalnız mıyım? Sorusunu özellikle son dönemlerde çok akıyor, çok e, sorulan bir soru. E, ve e, tabii ki yeni yeni sürekli peyderpey uyanışlar devam ettiği için de mertebe mertebe daha önceki yıllarda uyanan arkadaşlar tabii ki seviyeler çok yükseldi. Evet, bir ruh ikiziniz var, bir kaderiniz var, bir kaderimiz var, bir ruh ikizimiz var, bir hayatımız, bir yaşamımız var. Evet, bir anlam, önem ve değerimiz var arkadaşlar. Hakikat olan gerçek, yüce Yaradan, Hak'tan bize olan büyük sevgisi, e, bize güveni de var. Nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın ben kendimce şöyle kanaate var. Diye kendi kendime dedim ki ya Rabbi, ya Hak, beni üzen bir şey olduğunda ben hemen sinirlenebiliyorsam, üzülebiliyorsam, kızabiliyorsam, beşer olarak da yaratmışsın beni. E ben o zaman aslında hiçbirimiz hiçbir zaman yüzde yüz sadakatli değiliz sana karşı, yüzde yüz güvene gelemiyoruz, yüzde yüz inanca gelemiyoruz. Çünkü bu kadar büyük mertebeler, o kadar büyük seviyeler ki haşa, ha Allah değiliz, hak değiliz. Ama haktan geldiğimiz kesin. Küçük bir zerresi, bir versiyonu, bir parçası olduğumuz aşikar. Çünkü farklıyız. Çünkü bütün yaratılışın hizmet ettiği insan kulu halifem dediği biz kullarıyız. Yani insan olarak yaratmış oldu. İnsan kulu parçasıyız arkadaşlar. Biz o zaman Yüce Hak bizi bu kadar sevip kendinden, kendi parçası olarak, insan kulu olarak yaratıp yeryüzünde bize bir hayat, bir yaşam bahsedip üstüne bunları topladığınızda altı aşıklar kartına tekabül ediyor. E, aşkı tek başıma mı yaşayacağım? Siz tek başınıza mı yaşayacaksınız sevgili canlar?
Ve şuna geldim. Ya Rabbi, sendeyiz zaten, sana sığınıyorum demek bile aslında belki de doğru bir ifade kullanmıyoruz. Çünkü zaten her an yedi yirmi dörtü bırakın üç yüz altmış beş günü, yani bu dünyasal zaman, her an andadır her şey diyoruz değil mi? Geçmiş yok, gelecek yok. Akışa teslim ol, anda yaşa. Ve daima olumlu düşün. Çünkü evrende her şey var. Sen neyi gönderirsen evren yasası sana onu geri gönderiyor. Nasıl bir yoğunlukta derecede gönderirsen o kadar kat be kat da sana yoğunluk derecesiyle geri dönüşü var. E peki yani aşk için buradayız. Şu kartlar aşk için yaptırılmış. Kün feyekün demiş Yüce Yaradanımız. Yüce Hak Celle Celaluhu'nun emriyle cennet kulu tarot dergahı nasıl kurdu? Tarot okuyor, astroloji anlatıyor, kişisel gelişim anlatıyor, iletişimi anlatıyor, ikili ilişkileri anlatıyor, beşeri ilişkileri anlatıyor, evrensel ilişkiyi anlatıyor, kuantumu anlatıyorsa burada bu bize nasıl nail oluyor? E kendi kendime olmuyor. Tabii ki kendimi gerçekleştiriyorum, yatırım yapıyorum ama önce Rabbin buna izin vermesi gerekiyor, lütfetmiş olması gerekiyor. Bunun yaratılışımdaki kader planında ve yaşam tekamül planımda olmuş olması gerekiyor. Lütfetmiş mi? Ben sevdiğim bütün kullarıma lütfettim diyor bu ilahi aşk. Haşa Allah demiyor tabii. Bize deniliyor, bu mesaj veriliyor. Beni bilen, kendini bilen, yolumdan ayrılmayan salih kullarıma, evet, onlara kapı, onlara açılacak kapı cennet kapısıdır. Ve cennet ve cehennem de bu dünyadadır. Neyi yaratırsa o verilir. İlahi yasa, yaşam, tüm evrenin yasaları herkes için eşit ve kusursuz işliyor. Neden üzülüyoruz? Doğamızda aslında üzüntü var mı? Yok. E biz kendi kendimize üzüntüyü, olumsuzu yaratıyoruz, düşünüyoruz. E Allah'tan gelme olduğumuzu unutmamalıyız. Bize de o küçük zerresi e, ebabında bize de yaratım gücü vermiş. Değil mi? Örneğin şimdi bir yün alıyorum, kazak örüyorum. Şimdi bu ara ona sardım arkadaşlar, örüyorum. E, dikiş makinem yok, dikmediğim için ne yapıyorum? Örgü örüyorum <laughs> ben de. En büyük hobilerimden bir tanesi.
Ee, sonra gittim bir boş pano aldım. Boyalar aldım, fırçalar aldım. Buna dedim ben resim yapacağım. Ne yapmak istiyorum? Onun tasarımını yapıyorum mesela şu an. Sonra birden oturacağım ve o panoya o nasıl bir şey resmetmek istiyorsam onu resmedeceğim. Belki sadece bir gül yaprağı, gül dalı olabilir. Belki de başka bir şey. Başka gerçekleştirmek istediğim bir hayalimi resmedebildiğim kadar edeceğim. Bu bir yaratımdır. Fikir üretmek de bir yaratımdır. Fikri düşünmek de bir yaratımdır. Onu fizik beşerde eyleme dökmek de bir yaratımdır. E şimdi çok küçük bir zerrecik bir parçacığı olarak eğer biz yaratımda bulunabiliyor isek, bunu şöyle, ya nasıl olur Cennet Hanım, haşa, Yüce Yaradan, Hak, Rabbimiz yani çok büyük, hani biz haşa bizi yaratandır, biz nasıl? E biz kendisinden bizi yarattı. Kendi parçacığıyız arkadaşlar, kendi yansımasıyız. Bunu küçümsemek de haşa, bunu görmemezlik. Buradaki hakkın bizdeki olan ki her şeyiyle biz kendisine aitiz zaten. Şu dünya alemde, bu evrende on sekiz bin alemde var olabiliyorsak eğer, ne diyor Yüce Hak? on sekiz bin alem yarattım, sığamadım. O kadar büyüğüm, o kadar büyüğüm ki hani büyüklüğümü sizde deneyimlemek istiyorum, kulumun kalbine sığdım dediği nokta. Bu nokta seni o kadar seviyorum ki o kadar bendensin, bensin, ben sendenim, sendeyim. Bunu öyle bil ki, işte bunu bildiğin an bil ki en büyük gerçek uyanışım bu. Hakkına uyandın, Rabbine uyandın. Kimden geldiğini, kimin yarattığını, kime gideceğini, kime döneceğini, dönüşün nasıl olacağını, dönmek var, şimdi dönmek var, nasıl dönülüyor? Dolayısıyla hak bizden hiçbir şeyi esirgemez. Zaten bugüne kadarki bütün gözlerimizin kapanması, o sezgi gücümüzü, o dünyasallık gözü bırakmayıp, o dünyasallık kalple, o dünyasal zihin fikirden çıkamayıp da işte ne diyoruz? İlahi aşktan bahsediyoruz. Bu öyle büyük, öyle büyük, öyle ilahi bir aşk ki Allah seni nasıl seviyorsa kulum sen de kendini öyle sev, beni öyle bil. Çünkü ben öyleyim, siz bendensiniz, siz de öylesiniz. İşte karşındaki o ruh ikizini de öyle bil, öyle sev.
İşte onun için bu dünyasallığın üzerinde evreni kapsayan, evrenin de üzeri, evrenin kendisi olan yüce hak sahibi en büyük aşk, ilahi aşk. Çünkü dünyasal değil, beşeri değil, onun üstü. O yüzden dünyasal fikir, fikirler bize ait, düşünce bize ait, dünyasal beşeri tarafımızdaki ruhsallığımız. Ama haktan olan gerçek hakikat, hak ilahi, düşünsellik iradedir arkadaşlar. Akıl, yüksek akıl, zeka Allah'tandır, eşittir irade. İşte o e, üçüncü göz dediğimiz dünyasal gözü bıraktığımızda o iki gözümüzle o üçüncü gözle düşündüğümüz zaman ne oluyor? İşte orada şunu bilmeliyiz ve anlamalıyız ki bir e, şöyle mesela ben kendi kendimde şöyle bir örneklendirme yaparak kendim kendi zihnimle, fikirlerimle, düşüncelerimle, kendi kendimle çatıştığım dönemlerde hep şöyle soru sorarım kendime. Daha doğrusu Hakk'a, Yüce Rabbim Celle Celaluhu'ya, Rabbimize sorarım, derim ya Rabbi, burada böyle bir soru sorabiliyor muyum? Buna haddim var mı? Buna iznim var mı? Bizi yarattın kulun olarak hem beşeriyim hem ruhsalım, hem maddeselim hem manasalım, hem beşeri fizikselim hem ruhsal spiritüelim. İkisi arasında iki dünya, iki alemim. Bunun arasında nasıl bu dengeyi kuracağım? on dört numara dengeyi sağlayacağım. İçime gelen sezgi aynen şöyle oldu arkadaşlar. Birebir sizinle paylaşıyorum. Bugüne kadar zaten biz aslında hakikatlerimizi hakikatli bir şekilde dürüstçe, e, çünkü bizler o kadar önümüz kısıtlanmış, o kadar kalıplar, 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 bariyerler örülmüş ki hani biz o kadar çok duvar ör-, örmüş ve ördürülmüşüz ki e, bu da tamamen zihin ve e, bizim kendi düşüncemizle aslında bize dayatılanı kabul etmişiz, dayatılanı kabul etmişiz. Yanlış doğru diye e, bize e, satılmış, biz de onu almışız arkadaşlar. Hem de hiç farkında olmadan. Alıp cebe koymuşuz, alıp cebe koymuşuz, alıp cebe koymuşuz. Bilinçaltını doldurmuşuz. Halbuki nedir? Saf, temiz, masum olarak geliyoruz dünyaya.
Yüce Allah, Yüce Yaradan Rabbimiz bizi yaratmış, Hak. Ben sizi yarattım, bendensiniz, ben sizdenim. Sizdeyim yani, sizdeyim. Ne demek bu? Ben bunu anlayabilmek için birebir aynen şu şekilde kendi kendime düşündüm. Bir elmanın iki yarısını düşünürsem Rabbim, elmayı ikiye böldüğümde yine elma. İki, dörde böldüğümde yine elma. sekize, on altıya, otuz ikiye böldüğümde yine elma. Sadece tek farkı elma özelliğini kaybetmiyor, parçacıkları küçülüyor. İşte ben de okyanusta bir zerre olarak bir elmanı oluşturan milyonlarca hücrenin bir hücresi şeklinde düşünürsem Yüce Rab Hakk'ı, demek ki bizde ise, bizi yaratan kendisi bizde ise, bu kadar ben kendimi koruyamazken, kendimi bu kadar sevmezken, kendime bu kadar değer vermezken, kendime bu kadar sadık değilken, kendime karşı bu kadar hakikatli gerçek değilken, bana son derece hakikatli, sadık, bana güvenen, kendisi zaten güvenin tam olanı, ta güvenin kendisi, tam sevginin kendisi, kusursuz olan, kusuru yok. E ben onun küçücük bir zerresi ise, sadece küçük zerresiyiz. Ben derken hepimiz için konuşuyorum. Buradan bakarsanız olaya sanıyorum böyle yeni bir pencere daha açmış oluruz arkadaşlar. Hadi gelin açılım yapalım. Böyle merhabalaşmış olalım. Sorularınızı yazın. Ne başlıkları da altında açılım istiyorsunuz? Lütfen onları bana yazın. Takıldığınız konularda özellikle e, gelen talepler üzerine sevgili canlar. Kasım ayı yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü dahil olmak üzere kampanya başlattım. İhtiyaç duyan sevgili canlara severek kampanyayı devam ettireceğim. yirmi dört Kasım'da dahil olmak üzere sevgili arkadaşlar. Hepimizin ihtiyaçları var rehberliğe. Rehber olduğuma bakmayın. Benim de sizden çok rehberliğe ihtiyacım var. Hak en büyük rehber. Yüce Yaradan'dan daha büyük rehber olamaz. Hak'la Rab'la aranızdaki olan duvarları yıkın arkadaşlar.
Şimdi ben sizinle konuyu nasıl rahat konuşuyorsam, kendi kendime nasıl rahat konuşuyorsam, emin olun ki kendimi gerçekleştirmedeki en büyük Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu'nun bana bahşetmiş olduğu o bu yüce lütufla, bu izin verip lütfettiği bir şeyleri okuyabilme, bir şeylerin mal edilmesi, anlamak, işte o sezgi gücümle o ahengi yakalarken Ya Rabbi biz ne kadar uzak kalmışız seninle arama, ben ne kadar çok kul sokmuşum, ne kadar çok şey, ne kadar çok düşünce, ne kadar çok şeyle kendi kendime senle arama bariyer, duvar haşa, aslında hiç örülmemişken, aslında yokken var gibi farz edip sana kendim olarak olduğum gibi bir soru sormaktan ne kadar çok korkmuşuz. Ne kadar çok korkutulmuşuz. Yüce Hak bize o kadar yakın ki Rabbimizle dilediğimiz gibi çizgimizde aşmamak kaydıyla bunu da biliriz zaten. İzin verilen ve içinize gelen her şeye sorun arkadaşlar. Yeter ki kendiniz olun. Kendiniz gibi, olduğunuz gibi sorun, sormaktan çekinmeyin. En büyük rehberiniz, en büyük rehberimiz, yol göstericimiz, pusulamız Yüce Hak'tır arkadaşlar. Bundan emin olun. Biz Rabbimize ne kadar muhtaç isek, biz kulları da birbirine de muhtaç kılmıştır. Bu acizlik değildir yalnız. Ha. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Devam edeceğim.